Hadi bakalım. Ama Nedim Bey, yemezseniz hasta olursunuz. Nedim Bey, artık üzmeyin kendinizi. Gittiler. Agah Bey'in başındaki dertler bir bitsin. Ben hemen yeni bir hemşire isteyeceğim size. Hiç üzülmeyin. Hem yengeniz de size gözü gibi bakıyor. Hiç sizin kötülüğünüzü ister mi? Hem ben de varım. Ama Nedim Bey, sen böyle ikide birde bir başına asansöre binersen. Yapma böyle paşam. Bak sonra sana bir şey olursa amcan hesabını benden.
Amcam nerede?
Magazin haberine tekzip, öyle mi? Sen bana ne diyorsun Şeniz? Benim ticaret hayatım, namusum, şerefim yerlerde sürünüyor. Ben kendi adıma tekzip yayınlatamıyorum. Sen bana aklı beş karış havadaki oğlunun magazin haberinden mi bahsediyorsun? Bravo.
Hayatım ben seni çok iyi anlıyorum ama benim bu söylediğim de senin saydıklarının bir parçası. Oğlumuzun adının bir uyuşturucu kuryesinin ablasıyla anılması.
O zibidi oğlun daha sonra hesabını verecek bana. Yedi sülalemin şerefini temizledikten sonra.
Agah, yedi sülalemizin şerefini temizlemek belli ki şu anda çok mümkün değil. Ama basit bir magazin tekzibi hazırlatmak ve göndermek...
Magazin beni ilgilendirmiyor Şeniz. Önce hak, önce adalet, önce gerçek.
Amca.
Nedim? Aslanım sen.
Cemre'yi kovdu.
Hepsini o kovdu.
Ay şu insanları artık çağırabilir miyim? Tırnaklarım böyle kaldı çünkü.
Ya siz günde kaç tane fotoğraf çekiliyorsunuz? Bu ne ya?
Tatlım bu da bir çeşit kariyer.
Ha bak şurada birisi var. Kim bu? Tanıyor musunuz bunu?
Yok, ben hiç görmedim.
Damla sen de bak bakayım şuna.
Adamın adı bile gerçek değil. Tipini zaten hiç bilmiyoruz. Kimi aradığımızı bilmeden birini aramak da.
Ne? Ne tanıyor musun? Fethi mi bu? Bak bakayım.
Ne Fethisi ya? Şahin bu. Ne işi var bunun burada? Ben ben nasıl fark etmemişim bunu?
Şahin kim ya?
Köpeğin köpeği. Keremlerin kulübünün eski güvenlik müdürünün oğlu.
Eski güvenlik müdürünün oğlu. Mesela onu tanıyorsun öyle mi? Yok. Bizi tuzağa düşürmek için senin bile tanıdığın birini kullanmazlar herhalde. Benzetiyorsun. Bir daha bak bakayım şuna.
Ya iyi de onu tanıdığımı bilmiyor ki o. Ben bütün boynuzlarımı bu herifin getirip götürdüğü paçozlar yüzünden yemiştim. Adamı keşfettiğimi çaktırmadım tabii ki.
Nedimciğim, kat ettiğin mesafe beni gerçekten çok duygulandırıyor. Ama senin biraz aklın karışmış galiba. Dediklerimi anlıyor musun?
Kovdum. Sen kovdun.
Aldığın ilaçlar yüzünden sanırım zihnin biraz...
Kovdun diyor Şeniz. Gördüm diyor çocuk. Şimdi son kez soruyorum. Müştemilattakiler bu evden nasıl gittiler?
Annem kovdu baba.
Ne?
Detaylar Damla'da. Bizim daha önemli işlerimiz var şimdi.
Damla?
Baba, daha önemli işler... Baba!
Gel benimle.
Ne yaptın şimdi sen? Annemi ispiyonladın ya resmen. Ne mana yani şimdi bu?
Cenk. Te teşekkür ederim.
Abi dur, babamla konuşacaktın daha. Nereye?
Evet. Kovdum. Kovdum. Şimdi herkes masum, ben suçluyum. Değil mi? Neden? Çünkü kocam o çocuk yüzünden gözaltına alınırken ben o insanları evimde istemedim. Onları daha fazla görmeye tahammül edemedim. Sanki herkes sütten çıkmış ak kaşık, sadece ben kötüyüm, değil mi? Bir şey söylesene Agah. Tamam, sen suçlusun de. Söyle. Yaptıkları onca saygısızlığa, sebep oldukları bunca belaya rağmen onları evinde istemedin diye sen suçlusun de bana.
Bana yalan söyledin. Kovdun kovmadın geç. Sen bana yalan söyledin Şeniz. Karım, çocuklarımın anası. yirmi beş yıllık hayat arkadaşım. Sen bana yalan söyledin.
Agah.
Baba? Ne demek bu?
Babalar oğullarını dinlemezmiş gibi görünür ama aslında çaktırmadan dinlerler. Komiser Bey'i arayıp şüphelerinden bahsettim. Kapışmamızı anlattım. O da ciddiye aldı, araştırmasını yaptı. E tabii biz öyle malum sabırsız insanlarız. Yok arama izniydi. Yok efendim aldık verdik, oyalanacak halimiz yoktu. Paketimizi kendi ellerimizle polise teslim edelim dedik.
Ee yani şimdi?
Şimdi komiser beyin odasına sıcak taze demle bir çayını içmeye gidiyoruz. Karayı vereceğiz, akı alacağız. Suçlu da suçsuz da çıkacak ortaya. Hadi gel benimle.
Anne. Ya anne bak, babam aklanmış işte. Ya abime ben gerçekten bir şey söylemedim. Ya nereden öğrendiyse kendisi öğrenmiş. Ya babam da şey yapınca ben... Ya anne kızma bana.